Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün Yeter Ki İste adlı serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Ordu Belediye Binası 12 ordusu ve tamamıyla Muhammed'in tasarlamış olduğu ordu diyebiliriz. Bazı eklemeler veya çıkartmalar yapılmış. Ordu bu şekilde. 7 tane yeti, 7 tane cadı, 2 tane pekka, 2 süper duvar kırıcı, 1 tane büyücü. Büyülerde de tabii ki de yarasa büyüsüyle tamamlanmış bir ordumuz mevcut arkadaşlar. Muhammed de videoya dahil zaten şu anda. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Şükür yani geçiniyoruz öyle.
<laughs> Evet, şu an <laughs> Muhammed'de biraz heyecan var. <laughs>
<laughs> Biraz evet. <laughs> Şey gibi konuştum, dayılar gibi. <laughs>
Emin olun arkadaşlar, böyle mesela bir konuk olduğu zaman yani çok ileri seviyede bir yayıncı değilseniz zaten sizler de heyecanlanıyorsunuz. Muhammed'le biz çok çok muhabbet etmiş olmamıza rağmen ben hala video içerisinde yine de böyle teller döküldü yani, öyle söyleyebilirim. Evet, biliyorsunuz ki Yeter Ki İste adlı serimizde sizlerin önerdiği ordularla biz savaşıyoruz. Yani ben savaşıyorum. İsterseniz sizler de müsait oluyorsanız videoya dahil olabiliyorsunuz. Sesli sohbet eşliğinde sizlerle birlikte savaş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni olan bu orduda bakalım nasıl bir saldırılar gerçekleşecek, hep beraber izlemeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı kesinlikle ihmal etmeyiniz, sizlerden ricamdır. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız tadından yenmez diyorum. Evet, Muhammed'in ordusuyla saldırmalara başlayabiliriz. Muhammed, şimdi ben bir saldırı yapmıştım zaten, Muhammed'le de öncesinde konuşmuştuk. Güzel olduğunu söyledi Muhammed. Bildiğin spam saldırısı abi dedi. Ama ordu tamamıyla aynen klasik spam saldırısı diyor kendisi de şu an.
Klasik spam saldırı.
Bakalım güzel bir köyü bulalım abi. Umarım tekte güzel bir köy buldum. Spam saldırısına yerleşik düzen gibi bir şey oturmuş. Çok oturmuş gibi bir köy geldi şu an. Kraliçesi 60, kralı 50, koruyucusu da 20 seviye. Bu biraz düşük kalır sanki ya. Evet, bir tane belediye binası 13 buldum. Yani güzel köylere saldırmayı hedefliyorum aslında. Evet bak, burada güzel bir köy buldum mesela. Kraliçe 61. Evet, bu gayet güzel. Hem ganimeti de var. Bize boşa saldırı çıkartmayacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, mantığı zaten daha önceden kullananlar vardır aramızda belki. Mantığı öncelikle kartal topu vesaire değil. Komple orduyu sağlı sollu temizlik halinde göndermemiz. Bir tane yeti, bir tane cadı. Muhammed de şu an izliyor sanırım. Evet, şu anda baktığımız zaman
Tamam, bir dakika. Tamam, geldi şu an.
Evet, biraz temizlik yapacağız.
Selam.
Şu an biraz temizlik yapacağız. Daha sonrasında Pekka biri geldi gitti.
Kimse geldi sanırsam.
Arkasından cadılar.
Ha evet, geldi.
Daha sonrasında kral, kraliçe ve koruyucuyu kara yaptım gönderip Tomruğu da arkadan gönderiyorum ki Tomruk biraz daha geç gitsin ve hasarı elinden geldiğince azalsın arkadaşlar. Şu anda güzel gidiyor abi. Gayet güzel gidiyor. Şu anda iyiyiz.
Şu an gayet iyi. Bir tek şey cadılar dışarıda kaldı.
Bir kralın özelliğini yapıştırıp daha sonrasında koruyucunun özelliği...
Orada biraz
Ah be, Tomruğu kaçırdım ama sıkıntı yok. Şuraya bir öfke patlatıyorum abi.
orada Tomruk son anda.
Tomruk ulaştı bence. Belediye indi. Gayet güzel. Şu anda iyi.
Zaten Tomruk'tan çıkan yetiler halledecektir belediyeyi.
Tekli cehennemlerin olması bizim işimize gelir.
Orada sıkıntı yok.
Aynen. Vallahi cehennemlerin tekli olması çok iyi oldu.
Cehennemler teklide yarasalar şu an avantajlı.
Aynen, yarasalar şu an ama.
Geri kalanı zaten yarasalarla halledebiliriz.
Yarasalar halleder diye düşünüyorum ben de. Şuradan bir duvar kırıcı gönderdim. Şuraya bir duvar kırıcı gönderiyorum. Kral var. Şuradan da artık.
Ya sen abi yavaştan başla yarasalar.
Aynen. Gönderdim abi. Şurayı bir donduracağım. Aldıkları anda. Aldılar, dondurdum abi. Kraliçenin özelliğini yapıştırdım. Bir tane daha dondurma yapıştırdım büyücü kulesine. Gayet güzel. Bir dondurma kraliçeye yapıştıralım. Çok fazla hasar bırakmasın yarasalara. Şuraya da bir dondurma yapıştırdım. Tekli cehennem koruyucu veya kraliçeye hasar vermesin. Evet, bence gayet güzel.
Güçlendi sanırsam. Güçlendi evet.
Evet, biraz zor olmuş olsa da güzeldi bence. İlk saldırıya istinaden gayet güzel bir üçlük aldığımızı düşünüyorum.
Güzeldi yani şey. Bu arada arkadaşlar tavsiye etmem bu orduyu. Hiçbir spam ordusunu tavsiye etmem.
<laughs>
Yapmayın yani arkadaşlar. <laughs> Klandan ağır hakaret yersiniz. <laughs>
Allah. Diyor ki orduyu kesinlikle tavsiye etmem. Spam yapmayın. Spam iyi bir şey değildir. Ay evet. Hemen hızlıca bir satın aldım abi.
Yani linç yersiniz yani.
Evet Muhammed, bir duyamadım.
Şey yani klandan linç yersiniz yani. Klandan atılma riskiniz var.
Evet. Muhammed şu an orduyu size önermiyor ama diyor ki evde kesinlikle denemeyin.
Evet, evde kesinlikle denemeyin. Yani arada yapabilirsiniz eğlence maksadı. Bu arada şaka yapıyorum yani. Orada her zaman oradadır da yani sadece böyle bir şey var ya kavram. Kavram değil de ne işte o yani. Tam yapmak işte kolsuzluk falan filan.
Evet.
Biraz şaka yapayım.
Şimdi bir köy daha buldum ama Muhammed biraz sıkış tepiş. Tomruk burada güzel iş yapar diye düşünüyorum ben. Merkez çok güzel bir derecede sağlam.
Evet, aslında girebilirim. Yine aynı şekilde bir tane yeti bir tane cadı göndereceğiz. Daha sonrasında bir tane yeti bir tane cadı. Biraz bekleyeceğiz abi. Muhammed şu an izlemeye geçti. Al araştırmaya abi. Gayet güzel. 1 2 PK yetileri saldım. Cadılarımı saldım. Şuradan hemen bir duvar kırıcı gönderelim. Kral, kraliçe ve koruyucuyu kara yaptım. Gönderip Tomruğu da arkasından hemen yalladım. Bir tane büyücüyü de oradan gönderiyorum abi. Biraz sonra koruyucumun özelliğine basabilirim. Şu noktada bir tane öfke basacağım. Hem belediyeye hem de şeye vursun. Şurada bir koruyucu özelliği. Kralım daha fazla hasar almasın. Merkezde kralla işim olacak çünkü.
Şu kasırga biraz aslında
Evet. Şuraya bir dondurma atsam iyi olacak. Çünkü tekli cehennem krala odaklandı. Bir tane daha dondurma atabilirim. Kral gidiyor. Kral gidiyor. Ah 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 ah. Kral gitme. Kral gitme. Zaten yarasalara da pek bir şey kalmadı sanırım.
biraz daha Evet zaten ordu köyün yarısından fazlasını temizliyor. Yarasalar pek bir şey kalmadı. Aslında köyün savunması pek hero'ların seviyesi fazla olduğu için o yüzden yarasalara gerek kalmadı.
Değil mi? Hero'lar biraz iyi. Ama kralın biraz düşük, çok da yüksek değil. Sadece kraliçemin bir seviyesi kalmış durumda. Yarasaları göndermeden de üçleyebiliriz şu an. Sadece izleyebiliriz şu anda. Kraliçenin özelliği duruyor. Yarasalar var.
Yani üçlenir bu arada. Kraliçenin özelliği var.
Evet.
Hatta üçlendi.
Öyle dedik ki şimdi üçlenmeyecek Muhammed.
<laughs>
Şu tekliye bir dondurma atacağım. Okçuyu indir abi. Bir dondurma daha at. O Tesla vurmasa olabilir belki he. Hadi hadi indir, tekli cehennem gördü diye olmadı.
Dört tane yeti var. Bir de yetilerin şeyleri var. Neydi onun ismi ya?
Yetimitler.
Yeticik mi?
Yetimitler şimdi indirmeye gidiyor zaten onu.
Yetimitler evet.
Hop indi, tamam.
Dondurmasız bile üçlerdin abi rahat. Hatta şey olurdu. Büyüsüz köy üçleme.
<laughs> Olabilirdi aynen.
<laughs>
Dondurmaları bilerek attım zaten. Çok böyle düşmanımızı böyle şey yapmayalım. Küçümsemeyelim. Evet.
Evet.
Yarasaları salmadan üçledik. Gördüğünüz gibi köy çok zayıf bir köy değildi arkadaşlar. Gayet de güzel bir köydü. Şimdi abi elimde ordu yok. Ordu yok elimde ama şöyle geldim, orduya geliyorum abi. Yarasalarım hala duruyor. 58 taşa bitirdim. Buradan geldim, büyümü de 18 taş verdim. Bitirdim abi. 70 falan taş harcamışımdır herhalde. Şimdi bir savaş daha yapacağız. Son savaşımız olacak. 3 tane savaş yeterli olur diye düşünüyorum. Hazinede de bayağı bir şey varmış Muhammed.
İki saldırı bence gayet iyiydi. Güzel düştükler aldı. Normalde belediye binası 12 saldırılarını pek yapamam. Yani belediye binası 12'yi yapamam değil de belediye binası 12'yi ben sevmiyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Ama tabii ki de farklı saldırılar için denemeye değer. Dedik ve Muhammed'in ordusunu aldık. Muhammed'i de yanımıza almayı başardık. Ne diyorsun Muhammed?
Ne denir bilmiyorum.
Muhammed'den ses yok. Görüntü de yok zaten.
<laughs> Şey yani güzel ordu güzeldi aslında. Sırf benim tasarladığım bir ordu değil. Yeti spamının iki tane Pekka'lı versiyonu gibi bir şey yani.
Buradaki amaç Pekka'lardan amaç ne? Peki.
Yani sırf eğlence olsun diye yani. Farklılık olsun diye yaptım.
<laughs> Adrenalin arıyorum diyorsun.
Evet. Onun gibi bir şey.
<laughs> O da güzel.
Bir dakika, ben şimdi geliyorum.
Tamam. Muhammed'in işi çıktı ufaktan.
Bir dakikaya geliyorum.
Bir dakikaya geliyor. Biz de hemen şöyle bir sağdan soldan bakalım. Evet arkadaşlar, ordu bu şekilde, son bir savaş daha yapacağız. Bence gayet güzel. Ben sevdim açıkçası. Farklı ordular denemekte tabii ki de fayda var. Denemekte fayda var. Bence güzel. Serimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Sizler de seriye dahil olmak için aşağıya kendi ordunuzu veya kullanmış olduğunuz ordunuzu link olabilir ve yazım olarak atabilirsiniz. Sizler de müsait olduğunuz vakitlerde ben size söylediğim, sizinle iletişim kurduğum zaman müsait olursanız sizler de video içerisinde dahil olabilirsiniz. Sizlerle beraber maksat iletişim halinde olmak tabii ki de bu videoda, bu seride. Evet, şöyle geliyorum abi güzel bir şekilde. Bu köyüm de zaten maxlandı denebilecek kadar az bir şey kaldı. Sadece kral, kraliçenin bir seviyesi kaldı. Kraliçeyi artık saymıyorum. Kral ve koruyucu var. Geri kalan sadece duvar ve tuzak. Başka hiçbir şey kalmadı. Evet, güzel bir şekilde gelişimimizi sağlıyoruz. Muhammed burada mı?
Geldim.
Muhammed geldi. Tamam, bir saldırı daha atalım abi güzel bir şekilde. Ben orduyu sevdim açıkçası. Belediye binası 12'de deneyebilirim. Güçlü bir ordu. Muhammed ne kadar tavsiye etmemiş olsa da ben orduyu çaldım.
<laughs> Yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs>
<laughs>
Belediye binası 13'te iş yapabilir mi acaba?
13'te fazla iş yapmaz ya. Kaya falan var.
Yok. Mesela evet tabii.
Cadılar zaten pert olur burada.
Belediye binası 13'tesin ve 13'te bu orduyu kullanıyorsun. İş yapmaz mı?
Yani biraz olsa iş yapabilir ama karşı taraf etmez bence.
Şimdi o zaman güzel bir köy bulalım. Biz 12'den yolumuza devam edelim. Peki bu sadece şeyde mi iş yapar? Tekli cehennemde mi iş yapar? Çoklu cehennemde iş yapar mı?
Çoklu cehennemde de iş yapar yani. Ben çoklu cehennemli köylere de saldırdım. Sonra 3 yıldız aldım yani.
Deneyelim. O zaman bir denemekte fayda var. Şimdi iki tane çoklu bir tane tekli bir köy buldum. Kraliçesi 57 level, kralı 52 level. Koruyucusu nerede? Koruyucu dedesi yok mu? Koruyucuyu göremedim şu an. Koruyucuyu göremedim. Evet. Bakalım çoklu ne kadar iş yapacağız. Yani şu an saldırı başlamış abi. Ve ama benim herolarım yoktur. Herolarımı kaldırmam. <clears throat> Herolarımı kaldırmamış. Oo, 20 dakikası var abi. 20 dakika beklenmez. Bu ne? 22 yeşil taş diyor. Vermeye değer mi? Ya bir video çekiyorsun, değer bence. 22 taş kraliçeye verdim. 24 taş koruyucuya verdim. Ve 22 taş da krala verdim. Şuradan güzel bir köy daha bulalım. Taşları harcıyorum. Bekleme. Siz, ne Muhammed'i bekleteyim ne sizler bekleyin. Muhammed fazla beklemesin. Sizler de beklemeyin abi. Kimsenin zamanından almayalım.
Yok ya, bana sorun değil, ben beklerim.
Evet biliyorum Muhammed'e sorun değil ama bana biraz sorun olabilirdi Muhammed be. Biliyorsun durumları. Güzel bir köy buldum Muhammed. Bu köy biraz zorlu gibi. Bizi zorlayabilir bu köy. Neden mi? 3 ama kraliçesi yok. Kraliçesi olmasa da 3 tane çoklu cehennem bu orduya bedel diye düşünebilirim ben.
O biraz sıkıntı ya.
3 tane çoklu var. Ama deneyeceğim. Bir tane saldırı 3 tane çoklu olsun be. Şuradan bunu da gönderdim. Şu an saldırıya girebilirsin, bakabilirsin. Ama şöyle bir gönderim yaparsam 2 tane Pekka'yı şöyle gönderdim. Yetileri gönderiyorum. 5. 5 tane cadıyı da gönderip arkasından.
Benim eski düzen ya.
Eski düzen mi?
Evet, düzen.
Şuradan bir, şuradan bir tane göndersem içeri gireriz herhalde.
<laughs>
Oo, bu sefer kale dolu çıktı Muhammed. Ve koruyucu ters tarafa gidiyor Muhammedciğim.
Aa, hayda.
Evet.
<laughs>
Evet.
Orada biraz dağıldı.
Evet.
Sanırsam
Ordu çok pis dağıldı.
evet, bence patladı.
Ben de şuraya bir öfke atarım. Yetiler inşallah oradan çıkar.
Kraliçemin özelliğini de kullanacağım abi.
Kartal topunu alsınlar bize o yeter.
Kartal topu indi. Şu anda belediyeye doğru giden bir yeti vardı. Ah be, satış koydu. Yeti de satış koydu. Aha geri geliyor. Vallahi geri geldi. Sıkıntı yok abi.
Helalsin.
Elimizde bir tane yarasamız var. Bir tane demeyeyim, 6 tane yarasamız var ama çok da kolay olacağını zannetmiyorum.
Bir gıdım canı kaldı belediyenin.
Evet, belediyenin bir gıdım canı kaldı. Şu anda sıkıntı geliyor gibi Muhammed. Sanırım işe yaramadı bu ha. Üçüncüyü yapmasa mıydık? Ne yapsaydık Muhammed?
Evet burada patladı. Aslında yarasalara biraz önceden başlasaydın abi bir şansın olabilir.
Bir şansım olurdu ama ordu çok dağıldı. Hiç hakim olamadım bu sefer orduya.
Evet çok dağıldı.
Evet.
Dağılmasaydı kesin üçtü yani. Dağıldığı halde bile böyle oldu.
O yüzden şöyle yapsam Muhammed. Şuna direkt bir tane dondurma. Belediyeyi alabilir miyiz? Ona bakacağım.
Belediye zor ama alınabilir.
Dondurmayı çok iyi kullandım lan. Bir tane daha kullandım. Gıdım. Aa, gıdım kaldı. Vur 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 vur. Vur vur belediyeye vur. Yarasa vur be. Vur yarasa be.
Çoklu
Oo. Cana bakar mısın ya?
çoklu cehennem.
Gördün mü canı?
<laughs> Gerçekten güzel adısı. Oyunu silmek için iyi bir neden.
<laughs> Allah'ım. Evet, son saldırıda biraz rezil olduk gibi hissediyorum. Ama ilk iki saldırı bence güzeldi. Demek ki 3 tane çokluya gelmiyor.
Yani geliyor da işte kaymasaydı.
Yani gelir de biz kullanamadık.
Yani ondan değil işte. Çoğu düzen farkı var işte.
Evet.
Hero seviyesi farkı falan filan. Çoğu şey var işte de. Yani olur yani. Olmaz değil.
Düzenden düzene fark eden bir şey ve tabii ki de çoklulardan kaçınmaya çalışın. Az da olsa yani en azından çoklulara oynamaya çalışın ki biz burada orduyu biraz kaçırdık, merkeze giremedik. Merkeze girseydik çok da güzel üçleyebilirdik diye düşünüyorum. Ben de aynı Muhammed'in düşündüğü gibi. <laughs>
Bence kesin üçüydü.
Evet, bir ordumuzu bastık. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki Yeter Ki İste serimizde sizler de yer almak istiyorsanız ordunuzu yorumlar kısmına bırakınız ve hangi belediye binası olduğunu kesinlikle unutmayınız arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.